Her balık sezonu palamutla başlar ama bu yıl öyle olmadı. Palamut yok. Onun yerine hamsi çok. Hamsiden sonra çinekop yolda, mezgit ve istavrit ise balıkçıların söylediğine göre yıl boyu soframızda.
Maşallah be. Bal hamsi bal.
Bu senenin balığı hamsi. Bu sene millet hamsiye doyacak abi.
Palamut kaçtı, yerine hamsi geldi. Hamsi Karadeniz'de tezgahların efendisi.
Canlı hamsi canlı.
Ne alıyoruz efendim?
Hamsi alıyoruz.
Ne yapacaksınız hamsiden?
Çok güzel hamsi çok.
İlk defa ızgara yapacağız.
Tezgahlarda adeta balık bolluğu yaşanıyor. Bugünlerde en çok mezgit, istavrit ve hamsi tezgahların favori balıkları arasında. Üçünün de kilosu 50 lira.
İstavrit balığı var 50 lira abi. Mezgit balığı 60 lira. Hamsi balığı 50 lira abi. Balıklar bugün ucuz abi. Ucuzluk abi, bereketli. Bu sene bereketli olacak inşallah abi.
Neyi olur hamsinin başka?
Vallahi biz hamsinin her şeyini yapıyoruz. Köftesini yapıyoruz, pilavını yapıyoruz, ızgara, kızartma.
Av sezonunun bitmesiyle denize açılan balıkçılar kasalar dolusu hamsiyle dönüyor. Sezonun ilk hamsileri ise 50 liradan alıcı buluyor.
Çok da güzel hamsi olacak bu sene. Bu vatandaş hamsiye doyacak abi. 50 liraya satıyorum şu an, 40 liraya satacağım hamsiyi.
Geçen yıl tezgahlarda palamut bolluğu vardı. Hamsi ise yok denecek kadar azdı. Bu sezon ise durum tersine döndü. Hamsi var, palamut yok. Peki neden?
Hamsi bolsa anla ki palamut yok. Palamut varsa hamsi yok. Abi geçen sene palamut boldu. Herkes palamut yedi. Troller çıktı. Troller palamut avladı. Palamut kalmadı. Şimdi yavruları kaldı. Yavrular da.
Bu sene istavrit, mezgit ve çinekop bolluğu da bekleniyor.
Hava biraz daha soğuduğu zaman çinekop ve lüfer olacak.
Hamsiyi pek tercih etmiyorum.
Vatandaş
Mezgit daha çok tercih ediyorum. Ya da levrek.
Hamsiyi yemek için suyun soğuması lazım. Çünkü su ne kadar soğuk olursa balık o kadar yağlanır.
Peki bir balığın taze olduğunu nasıl anlarız?
Solungaç kırmızı olacak. Ama önemli olan gözü. Gözü yatık biraz morarmış gibi oluyor. Böyle salıyor gözü ama böyle cam gibi olduğu zaman tazedir balık. Göz yanıltmaz. Göz biraz içeri yattığı zaman balık bayattır.
Gördün mü torikleri?